Bilim kurgu filmleri gerçek oldu. Yeni ev arkadaşınız bir robot olabilir. Çünkü ev işlerini paylaşabileceğiniz insansı robot satışa sunuldu.
Kahve yapıyor, bulaşık makinesini beş dakikada boşaltıyor, çamaşırları on beş dakikada katlıyor. Bilim kurgu filmleri gerçek oldu. Tüm bunları yapan teknoloji harikası bir robot, insansı özelliklere sahip robot NEO ön siparişi açıldı. Geleceğin ev yardımcısı olma yolunda önemli bir adım olarak görülen Neo'nun fiyatı yirmi bin dolar. Neo'yu geliştiren şirket şimdiye kadar yapılmış en güvenli, en yetenekli ve en uygun fiyatlı insansı robot olarak tanımlıyor. NEO görsel zeka özelliğiyle nesneleri tanıyıp yorumluyor, mutfak tezgahındaki malzemeleri fark edip yemek tarifi önerebiliyor. Adeta bir ev arkadaşı niteliğinde olan robot Neo'nun boyu bir altmış yedi, kilosu da otuz. dört saat kesintisiz çalışma gücü var. dört mikrofon, üç hoparlör ve üç renk seçeneğiyle ilgililere sunulacak. İlk teslimatlar iki bin yirmi altıda yapılacak.